Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kumpir yapacağız. Yıllardır fast food sektöründe çalışmış biri olarak kumpirde dikkat etmemiz gereken bazı kuralların olduğunu gördüm. Ve bunları size bugün püf noktalarıyla anlatmak istiyorum. Gelin şimdi hem malzemelerimizi bir sayalım hem de püf noktalarına bakalım. 4 adet duble boy patates. Pişirme için tuz. İşletmelerde kumpirler fırınlarda pişer. Özel fırınları vardır bunlar için. Şimdi biz bunu evde yapacağımız için evlerde ister istemez fırında pişirmemiz gerekiyor. Patates de zor pişen bir ürün olduğu için fırında çok uzun saatler gidiyor. Ve de elektrik faturalarımız fazla kabarık geliyor. Bunu ekonomik bir şekilde halletmenin kolay bir yolu var. Bu da düdüklü tencere. Düdüklü tencereye tuzumuzu koyup üzerine patateslerimizi koyup bu şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Ve bunu daha önce ben püre videomda da yapmıştım. Patates püresi videomu sağ üst köşeden de ulaşabilirsiniz. Onu da izlemek isteyenler oradan izleyebilirler. Koyup uygulamaya başlayalım. Önce tuzumu düdüklü tencereme koyarak başlıyorum. Bu şekilde. Düdüklü tenceremin dibini tamamen kapladı. Bayağı dolgun düz bir zemin oluştu. Bunu içine suyumu ilave ediyorum arkadaşlar. Tuzu ıslatacak ama bu pişerken zaten tuzu çekecek tamamen. Ve kuru fırında pişmiş gibi güzel patatesler elde edeceğiz. Tam kumpire uygun patateslerimiz olacak. Şimdi bunları güzelce patateslerimi döşüyorum arkadaşlar tuzun üstüne. Bu şekilde hazırladıktan sonra yarım saat ocakta pişireceğiz. Patatesimiz ocakta pişerken biz kumpir malzemelerimizi sayalım. 500 gram rendelenmiş kaşar peyniri, 250 gram yumuşatılmış tereyağı, haşlanmış sosis, haşlanmış mısır, dilimlenmiş salatalık turşusu, dilimli siyah zeytin, tuz, ketçap ve mayonez. Arkadaşlar patateslerimiz tuzla pişti. Düdüklümüzden aldık. Böyle su gibi değil, böyle kuru kıvamlı bir patates oldu. Bunları şimdi ben, kutumuz var bizim burada. Bu şekilde kumpir kutularımız. Siz evinizde uygun bir kasenin içinde bu işlemi yapmaya başlayabilirsiniz. Ben şimdi patateslerimi bu şekilde ortadan yararak başlıyorum. Ortadan bıçakla kestiğimiz patateslerimizi arkadaşlar bu şekilde ezmeye başlıyoruz. Gayet güzel bir şekilde pişmişler. Helva gibi dağılıyor zaten. Bu şekilde çatalla iyice ezdikten sonra İçine tereyağını koyarak başlayacağız. Ama önce içine bu şekilde bir tuz atalım birazcık. Çünkü tuzunu sonradan yerse eşit yiyemeyebilir. Hepsini eşit bir şekilde yedirelim. Şimdi patatesler bu şekilde pişince arkadaşlar böyle bir is tadı da gelmiş oluyor. Tam fırındaki lezzeti almış olacağız burada. Evet. Şimdi tereyağımdan bırakıyorum içine. Ve tereyağımla birlikte karıştırıyorum. Şimdi kaşar peynirimi koyacağım içine. Kaşar peynirini bayağı bol koyun ki ne kadar çok olursa o kadar lezzetli oluyor kumpirimiz. Gördüğünüz gibi iyice şişiyor ve dökülüyor yanlarından. Biraz daha koyacağım. Bunu sıcak sıcak ne kadar hızlı yapabilirseniz o kadar iyi. Hem yemesi çok lezzetli oluyor. Kaşarlar daha süne süne üzerindeyken bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi bu işlemi tamamladım ben. Yanlarına doğru bu şekilde açıyorum. Patatesimin sıcağıyla birlikte sosisleri içine atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde iyice bastırıyorum. Evet. Ve üzerine zeytinimi atıyorum. Bu malzemeler çok uyumlu olduğu için özellikle ben bunları tercih ediyorum ve ekseriyetle de dışarıda yapılan ürünler bu şekilde. Farklı malzemeler de seviyorsanız onları da koyabilirsiniz ama ben daha çok bunlardan hoşlanıyorum da bu ürünlerin bir araya gelişi beni çok lezzet olarak etkiliyor. Ve üzerine ketçap ve mayonezimizi yapacağız. İlk önce mayonezimizle başlayalım. Ve ketçapımız. Evet. Görünüş olarak bu şekilde bir kumpir elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir kumpir. Lezzet inanılmaz. Dediğim gibi içinde o tütsü tadı, bir kavrulmuşluk tadı var. Bunu yakalayabilirsiniz o. Fırındaki pişmiş patatesin kumpire dönüşmüş hali bu şekilde. Bunu yapın, tadına bakın. Hoşunuza gideceğine inanıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.